Almanya Köln'de yapılan Anuga Gıda Fuarı'na geldik. Bu fuar dünyadaki en büyük gıda fuarlarından bir tanesi. Zaten biliyorsunuz ki Köln ve Düsseldorf iki fuar merkezi. Bu iki şehirde fuar şehri. Buradaki fuarlar gerçekten devasa büyüklükteler. Şimdi devasa büyüklükteki Anuga Fuarı'na geldik. Anuga Fuarı dünyada gıda, gıda teknolojileri, gıda yatırımcıları, restoranlar, zincirler oldukça büyük yatırımcılara ev sahipliği yapan bir fuar. Çok sayıda da Türkiye'den gelen iş insanı var. Ayrıca Almanya'da üretim yapan, yatırım yapmış yerleşik firmalar da var. Burayı ziyaret edeceğiz, duygularını soracağız. En önemlisi Türkiye'den gelen işçilere kapılarının açık olup olmadığını soracağız. Buyurun beraber bakalım. Özellikle fuardaki Türk markalarını arıyorum arkadaşlar. Bu nedenle de burada zaten işimiz biraz kolaylaştı. Yasin kardeşim gösterirse bu şekilde Türkiye bayrağının altında ve isminin altında onlarca firma var. Bu firmalarda kimler var? Beraberce bakalım, ilerleyelim. Burada Çaykur var, burada Sorbedrink, burada da Egzotik var. Benim bildiğim kadarıyla Egzotik bir Allah'ına kurban Adana markası. <laughs> Doğru mu Engin?
Doğru.
Evet.
Fabrika Adana'da 97 yılında kurulmuş firmayız.
Türkiye'de yaşayan arkadaşlar sizin markayı çok met ediyorlar. Çok iddialıymışsınız ama Avrupa'da yoksunuz. Niye yok o zaman?
Henüz yokuz çünkü Türkiye çok önemli bir pazar ve Türkiye'nin içinde de özellikle 97 senesinde bu işe başlanıldığında piyasada daha çok konsantre dediğimiz UHT süt gibi çok ciddi işlenmiş ürünler bulunmaktaydı. Yani bizim yola çıkış amacımız da bunu kırmak, tamamen içinde C vitamini olan ürünlerle birlikte taze sıkılmış bir şekilde. Daha çok narenciye, işte greyfurt suyu, havuç, portakal mesela çok holigan şeklinde sevenleri var.
Vizyon var mı Avrupa ile ilgili? Şu ülkeden şu tarihten itibaren gibi.
Avrupa için eğer ilgi varsa hemen mümkün en kısa zamanda üretmeye başlayabilmek istiyoruz. Çünkü Türkiye'nin çok büyük potansiyeli var portakal üretimi, özellikle nar üretimi açısından.
Bunlar değil mi?
Ve fabrikamızda da 150 kişi çalışıyor. Onlar için de burada bir gelecek var.
Maşallah, çok iyi. Fabrikanın kaçıncı kuşağısınız?
Ben ikinci.
İkinci kuşağı. Engin Bey de Adanalı olunca tabii kan çekti arkadaşlar. Bir de Yasin ve Regaip biliyorsunuz ki Türkiye'den yeni göç ettiler. Onlar da dediler ki abi bu marka çok iyi. Biz öyle önünde durduk. Sonra Adana çıkınca da bir pozitif ayrımcılık yaptık.
Bir söylememiz var, onunla istiyorsanız kapatalım.
Tabii.
Yani biz sıkmayız diyoruz. <laughs> Neyse o, gerçekten sık portakal neyse o.
Ama bakın bu sıkma işi Adanalılar daha iyi anlar. Çünkü bizim günlük jargonumuzdur bu. Sıkma. <laughs>
Dolayısıyla neyse o, söylediğimizi yaparız.
Tebrik ediyorum. Yolunuz açık olsun Engin Bey.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Yani çok enteresan burası Regaip, değil mi? Yasin. Bütün salon tamamıyla kapatılmış burada. Biraz salon kötü. Daha iyi salonlar vardır diyorsun değil mi? İddiası büyük Türkiye'nin. Çok iyi. Çok fazla ürünler, çok iyi markalar değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun gibi 6 tane reyon var komple boydan boya. 6'sı da Türkiye'den gelen Türk markaları, Türkiye'de iştigal eden yabancı markalar ama Türkiye'den gelen firmalarla dolu. Muhteşem. Çok beğendim. Şimdi bakalım belki birilerini görürüz, konuşuruz.
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ya valla ben sizi çok yakından takip ediyorum.
Estağfurullah efendim. Sizin güzelliğiniz.
Ya, sağ olun.
Estağfurullah. Sağ olun.
Çok şeyi sizden öğrendik Almanya ile ilgili yönergelerin, konserve ürünlerimiz, domates çeşitlerimiz.
Estağfurullah. Sağ olun. Sera'dan alayım. Benim için bunun anlamı çok büyük.
Ama oradan çok güzel ham madde çıkıyor.
Çok çok.
Çok.
Patlıcan falan da yapıyor musunuz?
Tabii tabii. Biz turşu da yapıyoruz, acı sos da yapıyoruz.
Oo. Oo. Oo.
Bizim mesela hazır menemen harcımız var.
Evet.
Bu harcı biz bildiğiniz ön pişirme yapıyoruz.
Yok canım.
Evet.
Hazır.
Hazır menemen soğansız.
Soğanlı mı soğansız?
Ama soğanlı versiyonu da var.
Var.
Tabii Avrupa için soğansız getirdik.
Doğru tercih.
Anne tarifleri.
Çok iyi. Ya, muazzam bir şey bu. Bakliyat konusunda arkadaşlar Adana'nın Tufanbeyli ilçesinin şeker fasulyesi var. Bana göre muhteşem bir ürün. Onu keşfeden firma büyüyecek yani. Abi bak Türk ekmeğe banmışlar.
Öyle abi, fark etmez mi?
Sofrayı kurmuşlar. Gördünüz değil mi? Türk bir markada sofrayı kurmuşlar. Ekmeği bandırıyorlar, bölüyorlar. <laughs> Ülkemi seviyorum. Favori zeytinimiz bu. Çok marka denedik, yok. Bu Malatya Pazarı marka oldu ha bayağı. Eskiden bu sadece bir küçük hediyelik yapıyordu. Öyle hatırlıyorum. Doğru mu?
Doğru abi.
Şimdi öyle mi? Kendi shopları mı var, satış merkezleri?
Evet abi.
Çok iyi. Bu arada şunu fark ettim. Türkiye'den çok kopmuşuz. Yani markaları, ürünleri ne nereye gidiyor takip edemiyoruz artık yani. Evet.
Takip ediyorum.
Estağfurullah, sağ olun. Çok teşekkür. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben Tarık Sümbelli.
Öyle mi? Çok iyi. Memnun oldum Sayın Başkan. Merhabalar. Türkiye'den Almanya'ya göç şirketler, şahıslar, aileler onunla ilgileniyor. Biraz sosyal medyada iyi.
Tabii olması lazım.
Sağ olun. Hangi kent göç ediyor derseniz bana en çok İzmir, Antalya göç ediyor buraya. Deli gibi başvuru alıyoruz o şehirlerde. İş adamları, yatırımcılar, beyin göçü okumuş kız. Şu son 2 ayda herhalde bir 10 firma. Yani adam firma sahibi ama firmamı getireyim demiyor. Benim burada keyfim yerinde, halim vaktim yerinde ama bana yeter burada, beni götür diyor. İşini falan kapatıp geliyor buraya. Sıfırdan başlıyor. Tonla insan geliyor. Saygılar, hürmetler.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım çok mutlu oldum sizden bulmak.
Ben de mutlu oldum.
Görüşürüz. Sağ olun. İnşallah. Sağ olun. Merhaba kardeşim. Türkiye'den mi geldin?
Türkiye'den gelmedim. Evet, bir iki yıl önce falan.
Aa, çok Hangi bölümdesin?
Bilgisayar mühendisi.
Öyle mi? Siz de mi? Ha, harika. Neredesiniz öğrenci?
Fransız'da.
Çok iyi. Aldınız mı oturum izinlerini? Tamam. Sıkıntı olursa beni arayın. Tamam. <laughs> Çözerim. <laughs> Estağfurullah. Çözeriz. İyi, çok iyi. Harika. Yeni başlangıç çok çok iyi. Doğru yapmışsınız. Hoş geldiniz Almanya'ya. Bol şans diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi ama yani sonuçta çok fazla şey gelmiş.
Hiç benim çoğu mesela adını bilmediğim bir marka biliyor musun abi oradayken?
Değil mi? Firma gelmiş. Adana markası. Adana'da çok popülerler. Göçlerini de biz yaptık. Şöyle bir şey var yani belli bir hacmin üstünde çıkmadan çok zorlanıyor Türkiye.
Evet.
Sera da öyle. Türkiye'de var mı bu?
Var.
Ama bunun burada her şeyi var biliyorsun.
Marketlerde, zincir marketlerde var.
Ha? Her şeyi var. İyi efendim, sağ olun.
Selamlar.
Sizler nasılsınız?
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Çok öylesiniz.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Biz Gaziantep.
Geliyor musunuz böyle fuarlar oldukça?
Ya biz aslında kardeşim biliyor, Türkiye'den Almanya'ya göç etmek isteyen firma ve şirketlerin firmasıyız.
Biz de göç etmeden ama ihracatla
Göç ediyoruz.
Bir taraftan da işte buradaki Türk firmalarını, Türkiye'den gelen markaları burada daha genele yaymak. Onların burada şirket evlilikleri, yatırımları onları da organize ediyoruz. Böyle onun için biliyoruz.
İyi vallahi.
Nerede satılıyor ürünleriniz?
Biz şu an Köln'de satılıyor. Yani bizim burada bir bayimiz var ama bütün Almanya üzerinde işte bizim bayimiz dağıtımı yapıyor. Aynı zamanda da Hollanda'da, Belçika'da da ve İsviçre'de de tedarik ediyor.
Biz de niş ürünler yapıyoruz. Kruvasan için ayrı, baklavalık 7 çeşit un var. Çünkü inanın Türkiye'de de bir haritayı önünüze aldığınızda 45 çeşit un var.
Tebrik ediyorum efendim.
Çok teşekkür ederim.
İyi fuarlar diliyorum, bol şans diliyorum.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız? Teşekkür ederim. Binboğa bal değil bu, değil mi? Yok.
Binboğa bal değil, Binboğa dağlarından geliyor atalarımız. Biz Osmaniye yer fıstığı üreticisiyiz.
Nerede? Osmaniye. Tamam. Ben diyorum ha tamam. Adanalısınız.
Adana'da.
Osmaniye diye bir şey çıkardılar. Memleketi ortadan ikiye böldüler.
Çıkarmadılar. Önceden yok 80 plakalıyla olduk.
<laughs> Yok.
Rahmetlik Necmettin Erbakan zamanında.
Osmaniyeliler de hep Adanalıyım der aslında. Belki son zamanlarda oturdum bilmiyorum.
Adana'ya bağlıydık önceden.
Ben Adanalıyım. Eskiden hep Adanalıyız derler.
Aslında Adanalılar Osmaniye'den Adana'dan kopma olunca çok sevmezler.
Hoşlanmayız.
96'dan beri Osmaniye'de ikinci sırada yer fıstığı üretimi olarak yerini alıyor.
Bunun bir ezmesini yapıyorlar. Davut Kelen isimli bir göçmen ailemiz vardı. Buraya göç ettirdik onu. Karısı da teşekkür için bana kendisi yapmış. %100. Yüksel abi şekersiz yiyebilirsin dedi.
Çok yüksek proteine sahip.
Muazzam bir şey. Yani böyle bir şey yok. Tebrik ediyorum. Harika. İyi fuarlar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Merhabalar efendim. Nerede markanız? Ben Almanya'da yaşıyorum.
Almanya'da yaşıyor. Şöyle bize bir tane adam lazım. <laughs> Adam gibi adam.
Ne adam lazım?
He?
Nereye lazım hemen?
Pazarlamacı.
Tabii.
Ama bu işi önceden yapmış olacak.
Ya okey bak. Bir tane süper bir adamım var.
Var mı?
Kartını alayım abi.
Stuttgart tarafında kalıyor.
Tamam Abdullah Bey. Süper Zekeriya Kanay. Adam diyor ki abi Yüksel abi seni söyle seni satayım. Bunu söyle bunu satayım diyor. Adam öyle biri. Çok yetenekli. Abdullah Bey sen bunu Türkiye'den mi getiriyorsun?
Ben Türkiye'den getiriyorum, burada pazarlıyorum. Ben her yere gidiyorum.
Ha tamam.
Hollanda, Fransa, her yere var.
Çok memnun oldum.
Görüş.
Yazacağım mutlaka.
Tamam yaz.
Tamam. Görüşmek üzere. Bu da tabii o kadar ülkenin standı var. Almanya'nın yok mu? Var.
Var tabii.
Daha sakin, daha büyük markalar Almanya standı da var. Şuradan ilerlediğimizde görebiliriz. Çok büyük değil ama Yasin, öyle değil mi? Diğerleri gibi. Yani mesela Türkiye, Yunanistan, İspanya, İtalya gibi büyük değil. Makine fuarı olarak baktığımızda çok fazla ürün var. Hani ama gastronomide yine de tabii senin söylediğin gibi çok güçlü değiller. Olay şimdi zaten bu şoklanmış döner. Şimdi Almanya'da döner bu kadar popüler ya. Zaten bu işte yapan kazanıyor.
Peki bunlar lezzetli mi işte ki? Bir Türkiye'de mesela marketlerde dondurulmuş döneri aldığımız zaman yenmiyor.
Yok, bu yenir.
Bu yenir mi?
Tabii. Bu dönerlerden aldım yedim. Hani danası var, kuzusu var görüyoruz. Farklı farklı yaprak dönerim de var diyor. Farklı boyutlarda. Çok iyi.
Güzel iş.
İnternet sitesinin uzantısına bak abi.
İspanya mı?
İspanya.
O zaman İspanya'ya benim bildiğim Öztürk olmayabilir bu. Ve güzel iş. Şeyse bu çok iyi fikir. Şişiyle birlikte veriyorlar bazen. Götürüp pişiriyorsun yani. Çok çok güzel fikir yani.
Bak buradan birinci koridor değil, ikinci koridordan sağdan ilerleyeceğiz. İleride sağdan.
Macera videoları çekiyorlar ya, saatlerdir yoldayız, dağları açtık, dereleri açtık. <laughs> Fuardayız, sanki macera videosu çekiyor gibi.
Evet.
Gerçekten saatlerdir yoldayız. Bir dostumuzun standını bulacağız, bulamıyoruz. Yani saat 2. Biz buraya 11'de falan geldik.
Evet.
3 saat oldu.
Nilay ben.
Merhaba Nilay Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Regayip, ben çok memnun oldum.
Merhaba. Arkadaşlar bu Anavarza bal Türkiye'nin en iyi balı. Çok ballı bir adamım ben de. Can Bey de ikinci kuşak, Süleyman Bey'in oğlu. Bizim güzel memleketimizin güzel ilçesi Kozan'dan çıkma, Yörüklerin mekanından. Böyle bu markayı çok ilk günden beri biliyorum ama süreci benim için olağanüstüdür. Standart bir markadan premium bir markaya dönüşü var. Adım adım böyle hatırlarım her şeyini. Onun için burada olduğunu görünce de mutlaka gelmek istedim. Tebrik ediyorum. Maşallah ürün gamı gelişmiş, değil mi?
Evet, ayağınıza sağlık. Bu sonradan çıkan toz bal.
Toz bal.
Türkiye'de ilk defa üretilen bir ürün.
Hı hı.
Bu da yine krem bal.
Bunu da yine sen üretmiştin ilk bir zamanlar, değil mi?
Evet, bravo, bravo.
Öyle hatırlıyorum.
Evet, aynen, aynen öyle.
Kimse de yoktu hatta. Bütün televizyonlar ilgi gösterdi buna filan, şaşırdılar böyle.
Evet, bu o şekilde toz bal da sonradan daha sonra yine Türkiye'de ilk defa çıktı ve şu an çikolata firması, gofret firması gibi birçok gıda endüstrisi bu ürünü kullanıyor. İşte ballı çikolata yapıyor, ballı gofret yapıyor, buna benzer.
Çok iyi.
Mamaya koyuyorlar vesaire. İşte cipslerde kullanılıyor.
Çok güzel.
Sağlık
Çikolata dolgu.
Aha, muazzam.
atıştırmalıklarda kullanıyorlar.
Çok iyi. Diğerleri de zaten bizim yine çam balı, değil mi? Yani
Evet, çam balı, keven kekik balı, çiçek balı, onlar bildiğimiz süzme bal çeşidi.
evet, süzme bal çeşitleri.
Hollanda'da falan distribütörümüz var.
Çok iyi.
Daha da gelişerek gidecek inşallah.
İnşallah arkadaşlar. Ben gerçekten hani evimde yediğim, tattığım bir bal gönül rahatlığıyla Türkiye'deki arkadaşlar, eğer tabii bizim kitle Türkiye'de de çok.
Doğru.
Ama inşallah Avrupa'ya da getirirsek sadece insanları göç ettirmiyoruz. Markaları da göç ettiriyoruz. <laughs> İnşallah onlardan bir tanesi olur.
Bu spray dryer yöntemiyle %70 bal ve maltodextrinle karışarak kurutuluyor. Yani bu da doğal, tamamen glutensiz olarak da kullanılan bir haline geliyor.
Çok hafif. Bir favori balımdır bu da. Bu da bal.
Bu da mesela evde kek, bisküvi, mısır, işte kurabiye gibi şeylerde aslında ev tüketimi için de uygun.
Krem.
Şu anda endüstriyelde daha çok kullanılıyor.
Kameramanlar genelde aç kalıyorlar kardeşim.
Evet. <laughs>
Ama ben kameramanımla.
Helal be.
<laughs>
Bizim ürünü kullanıyor.
Eyvallah kardeşim.
Ben de Adanalıyım da görünce bir selam vermek istedim.
Evet. Öyle mi? Aa, ne güzel ya. Özülkü İş Merkezi'nde benim yerim var. Atatürk Caddesi'nde.
Biliyorum, biliyorum. Nasıl gidiyor ya?
Her şey yolunda. Süper, siz nasılsınız?
Ev ne zaman bitiyor?
<laughs> Abi.
Kayıtta mısın? <laughs> Yok, inşaatçılara kızacaktım. Bitmiyor bir türlü. Zor ama işte Almanya ya. Yani kardeşim herhalde biz karbonhidratçıyız.
Şuna bak abi.
Yani bulgur, pilav, ekmek görünce dayanamıyoruz.
Evet.
Yani mesela bir salata beni çok heyecanlandırmıyor mesela ama ekmek olduğunda gözümün önünde tabağın dibinde kalmış yağ, salatanın dibindeki zeytinyağı, zeytinin altındaki soslu zeytinyağı canlanıyor.
Koku çekti buraya. Ya.
Bunu kırıyorsun, banıyorsun diye. Hakikaten olan bir de Almanlar biliyorsunuz arkadaşlar ekmek konusunda çok çok iyiler. Çünkü yokluk görmüş bir millet. Yokluk gördüğü için ekmekçilik konusunda uzun süre kendini tok tutun diye çok gelişmişler. Bugün de Almanya'daki gastronomide hala aktif olan fırınlar vardır Almanlarda. Onun dışındaki her şey yabancıların elinde. Dubai çikolatası meselesi Almanya'da yasaklandı biliyorsunuz. Burası çok çok ilginç bir ülke. Hiçbir şeyi miş gibi yapamazsınız. Gerçekten öyle olması lazım. Eğer Dubai çikolatası diye bir şeyi satıyorsanız gerçekten Dubai çikolatası olması lazım. Bu satılanların hiçbiri Dubai çikolatası değil diye şikayetler oldu ve ürünler pazardan çekildi. Çok enteresan. Burada da Dubai çikolatası satılıyormuş. Köln'deki gıda fuarının sadece şu kadarını gezdik. Şu kadarından bu kadar içerik çıktı. Aslında çok fazla bir çekim oldu saatlerce ama Yasin bunu muhtemelen montajlayacak ve karşınıza dinamik, izlenebilir bir içerik olacak. Şimdi bu şehirler, bu ülkeler neden fuar ülkeleri? İşte bir kez daha anlıyorsun bunu. Devasa fuar alanları var ve biz sadece şu kadarını gezebildik. Kocaman bir içerik çıktık ve tamamını gezecek olsak işte fuarın 6 gün 7 gün sürüyor olmasının sebebi de bu. Çünkü 6 gün 7 gün gezsen bitiremiyorsun. Biz de bitiremedik ama esas olan gezmemiz gereken, görmemiz gereken yerleri gördük. Sizlere burada veda ediyoruz. Hava da biraz açınca insanlar da soluğu dışarıda aldılar. Almanya'dan böyle alacakaranlık güneşli bir günden hepinize sevgiler, saygılar.